Seen the beauty through the
Selam gençler, ben Robogot. Bugün 4 sup 1 Urgot yapıyoruz arkadaşlar. Sup karakterlerimiz tamamı hareket hızı basan karakterler. Bildiğiniz gibi Urgot'un hareket hızı çok işine yaradığı için o yüzden hareket hızı basabilen karakterler aldık. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Karşımızdaki bot lane Yasuo Gragas galiba. Oğlum ne kadar menzili var onun ya. İlk farmımızı alacağız inşallah dakika 2'de. Burada farm kaçırmamaya çalışacağım. Kule altı farm yapmak bayağı zor oluyor ya. Hadi E. Abi çok geç tepki verdi Char ya. O E'yi ben daha erken atmıştım. Güzel. Güzel bir kill aldık. Yasuo deneyecek bana. Flash'ı atabilir. Tamam, artık tehlike geçti gibi. Tamam, bu da öldü. Kule yardım etti, çok güzel. Birazcık farmlara daha dikkat etmem gerekiyor benim. Farm bayağı kaçırdık. Gragas'la birbirimize aynı anda E attığımız zaman ikimizin de E'si çalışıyor. Ben de havaya zıplamış oluyorum ama onu da arkaya atmış oluyorum. Öyle garip bir şey oluyor. Artık base'imizi atalım, paramızı harcayalım. Bozma, bozma, bozma. Madem bozdun, bu fight'ı yapacağız o zaman. Lan göremiyorum ki adamı ben. Ah be, Yuumi çıkıp vursa öldürürdük. Neyse. Bunlara güzel girsek yine keserim ben bunları. Kötü, kötü girdik. Çok kötü girdik. Canı toplamam lazım benim. 2v2 alabileceğimi düşünmüyorum ama Gragas'ın manası yok. O yüzden belki bir şansımız olabilir. Şimdi dümdüz kaçalım. Karma geliyor. Aa. Hemen uzaklaşalım buradan. Buna arka tarafa gideceğim Fear'ı kullanarak. Ama işte E atıp kaçtı. Ben bunu düşünemedim ya. Ölür mü acaba? Yok. Korkutma kitle kontrolü. Siz neredeyseniz rakip ters tarafa doğru koşar. O yüzden adamın arkasına yürüdüm ama Yasuo olduğu için E atıp çıktı. Yani onun da işine gelmiş oldu. Tamam, bir barikat aldık. Burayı da hızlı hızlı itip base atmak istiyorum. Daha ejderini verdik. Neyse, çok önemli değil. Hatta ikinci ejderi de veririz. Büyük ihtimal alev çıkacak. Ya da okyanus da olur. İki ruh da güçlü. Aa, burayı kazanmamız lazım. Güzel. Yuumi aldı. Çok güzel. Ulti atmak istemedim ona ya. Çünkü ultiyi bunları atacağım. Ya da bunu atsam.
Nerede acaba? Ulti tutturacağım. Bas ona. Güzel. Buna fear'ı koydum. Lan kendi şeyimi doşladım ya. Bu da kaçtı. Yok kaçamaz bu, kaçamaz. Bunu yakalarız. Zilean hız bas. Çok güzel. Çok güzel. Böyle hız basan karakterlerle Urgot çok güçlü oluyor arkadaşlar. Ölümün dansı 1600 gold bekleyeceğim. Tamam, çok sıkıntı olmayacak dalsa bile. Acaba duvarı var ama adamın. Kaç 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 kaç. Kaç. Gir bana. Gel artık. Güzel bir fight yaptık ama bir sonuç çıkmadı. Biraz kuleye vuralım. Ay. Kule bana vur. Çok güzel. Direkt ulti atacağım Gragas'a. Olmadı tabii ki de olmaz. Çünkü ben Robogot'um. Bombası patlasın çalacağım. Hayır ya. Neyse. Güzel oldu, güzel. Takımla oynamamız gerekiyor. Yoksa kaybedeceğiz. Bir mid'e gidip fight falan yapmamız lazım. Adamlar büyük ihtimal ejder de ama acil 9 level olmam gerekiyor benim. Çok acil. Ghost'u da bastım. Lan oğlum ben niye flash attım? Aa. Tamam, sıkıntı yok, ölmeyeceğim. Güzel, öldü bu. Da burayı bilerek kapatmıyorum bu arada. Çünkü zaten adam kaçacak. Ama bu kaşınıyor. Neyse, uyuyana kadar ben bunu kestim. Bu gelen kim? Bunu da keselim. Victor mu bu? Aa, stun yedik. Lan oğlum duvar var, dur. Duvarın arkasına geçeyim. Miss Target oluyorum şu an. Miss Target, Miss Target. Miss Target, he tamam. Miss Target geçti. Sen de öl bakayım. Çok güzel. Şimdi hep beraber midden yaracağız. Bütün takımla. Hareket hızlarını bana bastıkları anda zaten birini yakaladığım an kazanıyoruz fight'ı.
Tamam, bu öldü. E geliyor. Bunu da alacağım. Bu da öldü. Çok güzel. Basın bana hızları, yargılayalım. Gördüğünüz gibi beyler çok güçlü oluyor yani hareket hızıyla beraber. Bak şimdi hızları bastılar bana. Uyumadan ben bunu yakalayacağım. Tam uyumadan yakaladım. Öldü. Şu kuleyi de alalım hemen. Şu zıplatmadan öldüreyim şunu. Çok güzel. Zıplatsaydı ulti falan atardı, ölebilirdim. Tamam, bu kuleyi de aldık. Şimdi donmuş balyozum bitecek benim. Bozacak. Ölürsün ki bozarsan. Hayır ya, stun yedim. Yakalarım ki. Bizimkiler hız versin, yakalarım. Çok güzel öldü. Artık şu parayı harcayalım. Bakalım hız bastıkları zaman dönmeye bak. Bak bu şekilde dönüyor. Ama vurmaları lazım. Urgot çok OP oluyor ya hızlıyken. İnşallah çaldırmayız. Ulan baron alamadık ya. Diğerleri de kaçtı zaten. Neyse midden itelim biraz. Tamam, bu kuleyi alacağız. Ulan neredeyse var ya alametsiz alıyorduk. Sal be ulti beni. Çok güzel öldü bu. Of, stun yiyeceğim. Lan oğlum bu kim? Ben Gragas'a attım ultiyi. Gel bakayım. Ay öleceğim öleceğim öleceğim. Güzel güzel ölmedik. Hemen iyileşelim bir. Ama bir hız ver bana. Bir hız ver. Yakaladım. La Yasuo'yu yakaladım. Hay senin ben duvarına ya. Tamam, aldık inhiyi, hemen çıkalım. Hadi bakalım nereye kaçacaksın? Neyse keselim. Aa, ejder gitti. Bak oyladı adam bizi ya. Ejderi verdik. Keşke direkt öldürseydim. Bunu yakalarım herhalde flash falan yoksa. Abi böyle salmayın ama.
Bu da öldü. Şimdi şu baronu alalım artık. Takım gelsin. Oğlum 28'e 1 oynuyormuşuz lan. Demek ki mobil Urgot böyle oluyor arkadaşlar. Baronu istiyorum. Tamam, adamlar görmedi baron aldığımızı. Artık gördü. Uyuduk. Hiç önemli değil. Sen bir gel bakayım buraya. <laughs> Adam öldürmeye bak. Çaldırır mıyız? Ben bu adamlara gireceğim bu arada. Stun'ı yemedim. Hayır. Master. Tamam, Master öldü. Eri, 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 <laughs> erimiyor. Yumuk Q. Tüh be. Neyse, yakalayacağım ki. Abi ben ne kadar yavaşım ya. Bizim adamlar ölüyor. Olmadı. Yine alamadık baronu ya. Daha 14 leveliz. Üstümüzde bütün eşyalar var. Şu baronu da bir bitiremedik ya. Şunu artık alalım. Şu an bayağı güçlüyüm. Penta gelebilir. Eğer kaçmazlarsa tabii. Kaçarlarsa gelmez. He, buradalar. Tamam, o zaman sizi keseriz. Bu da öldü. Hayır ya. Nerede lan pentam? Kaçma kaçma kaçma. Ya kaçma. Oğlum bu slow ne? Hızlandırın beni. Yakaladım yakaladım yakaladım. Penta attım oğlum. Demek ki hız olunca penta atılıyormuş. Oh be. Sonunda penta atamayan adamdan kurtulduk. Ve baronu artık bitirelim. Bir baron alamadık. Hadi bu sefer alacağız. Bu sefer inanıyorum. İnşallah alacağız. Basın bana hızı. Çok da hızlı değilim lan. Hız basın. Heh, bak bu şekilde koşarsam çok fazla hasar çıkarabiliyorum. Yani hız eşittir hasar Urgot'ta. La takıldım, dönemiyorum. Şimdi direkt TP'yi tam timing attım lan. Güzel aldık. Artık yavaş yavaş bitirme zamanı geldi. Gel hadi gel. W kapattım, sağa sola vurmayayım. Aa, farm blok yedim. Farm blok yedim. Neyse artık bitirelim arkadaşlar. 38'e 1 oynuyoruz. Bu bitene kadar 40 kilo olabilir belki. Zaten pentamızı da attık. Tamam, bu da öldü.
Çok güzel. 39'a 1. Hadi şunu bir 40 yapalım ya. Kule bana vuruyormuş. Aha Gragas. Kaçamazsın. Ultini bekliyorum. Ulti attığında E ile geri geleceğim. Aynen bu şekilde. Tamam, 40 kill yaptık. Yo, yo, daha devamı var. Dur. Çıkalım da şunun stun'ından. Çıkamadık ya. Neyse bu öldü. Şu duvar bir gitsin de. Bu da öldü. 40, 42 kill oldu. Çok güzel. Ah ya, E olsaydı var ya onu alırdım orada. Kuleye vuralım. Beyitliyorum bu arada. Uyuyacağım, uyuyacağım. Of. Hadi hadi. Yok, yetişemedim. Neyse artık bitirelim. Güzel. 44'e 1. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. 4 sup bir Urgot yaptık. Ben Robogot. İzlediğiniz için teşekkürler.